Şu kanadı kopmak üzere şeyin. Çoğu da yani artık bunun kanadı yok. Bunu başka bir yerde şey yapacağız. Serbest.
Daha yeni yukarıdan geldi dükkan.
Bu yeni geldi. Sen devam edelim.
Dün öğlen hoca da buna baktı. Sizin gibi dedi. Dedi istediğinize göre baktı ama ampute dedi.
Sanırım açlıktan dolayı ya da niye çıkmadın ya? Çünkü bir gariplik var bunların kanatlarında. Şey yap, bırak hele. Bırak hele. Doğa Koruma ve Milli Parklar İşbirliği ile vatandaşlar tarafından ormanda, dağda bulunan şahinlerimiz Doğa Koruma ve Milli Parklara, belediyemize, yine jandarmaya haber verilerek onlar aracılığıyla hastanemize, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanemize getirildi şahinler. Travma geçirmişler. İki tanesi ateşli silah yaralanması. Bir tanesi yeni geldi. Onun henüz şikayetinin ne olduğunu uçamıyor. Şikayeti var ama röntgen aldıktan sonra daha sağlıklı bir durumu ortaya konulacak. Diğerlerinde bir tanesinde çıkık var kanadında. Bir tanesinin kanadı da kopmak üzere, parçalanmış ateşli silahla. Diğerinde yine kanadının ucunda saçma taneleri tespit edildi. Bunların tedavisi, iki tanesinin tedavisi uzun süredir devam ediyor zaten. Diğerlerinin de tedavisi bittikten sonra Doğa Koruma ve Milli Parklara teslim edilip yine hayvanlar doğasına salınacaktır. Bunların tedavileri, bir tanesinin kanadı ampute edilecek, artık uçamayacak yani. Bir tanesinin kanadının ucunda küçük bir saçma şeyleri var, yaralanması var. Vatandaşlar sadece bunlara değil, martılara, yine baykuşlara, bunlara, yine kırlangıçlara, Daha küçük hayvanlara, bunlara ateş ediyorlar. Bunları biraz sadizm olarak görüyorum ben bunları. Bunların eti yenmez. Ya eti yense bile, yani artık günümüzü biliyorsunuz, eski çağlarda değiliz. Et ihtiyacımızı dağlardan, hayvanlardan karşılayalım. Ama bu hayvanları da sadizm amacıyla ateş edip, hedef seçip ateş edip vuruyorlar. Tabii ki bunların doğanın dengesini bozulmasına neden oluyor bunlar. Çünkü yazık, 4 tane şahinimiz, şunların kanadının bir tanesinin kanadı kopmuş, kopmak üzere daha doğrusu, ampute edilecek. Artık hayatını uçmadan idame etmeye çalışacak. Tabii bunlar biliyorsunuz asil hayvanlar. Bu şekilde olan durumlarda bazen intihar edebiliyorlar. Yemiyorlar, içmiyorlar, strese giriyorlar. Kendilerini dışarıya kapatıyorlar. Ölebiliyorlar. Bu şekilde sokmamak lazım. Bunların önlemini almak lazım. Veya vatandaşlarımızın bu konuda çok duyarlı olması lazım. Hele hele şu doğum mevsimlerinin başladığı, doğumların olacağı şeylerde dağlarda tavşanların falan vurulmaması gerekir. Kekliklerin falan vurulmaması gerekir. Neden? Bir tavşanı vurduğunuzda 8 tane, 9 tane yavrusu belki toprağın altında annesini bekleyecek ve orada ölecektir annesi gitmediği zaman. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bunlara duyarlı olmak lazım. Ama yine bizim burada bir merkez gibi doğa koruma ve milli parklarla protokolümüz var zaten. Onlar çeşitli yaban hayvanlarını bize getirip bize tedavisini yapıp tekrar onlara teslim ediyoruz. Şu iki tanesini gönderebiliriz şimdi şu yorumları.